Sevgili dostlar, güzel bir salı sabahından hepinize merhaba. Bayram öncesi yine bomba gibi elbiselerimizle karşınızdayız. Çok güzel ürünler geldi. Bu sefer farklı kumaşlardan. Benim en çok heyecanlandığım ilk Edi abiyemizle başlamak istiyorum. Çünkü yeni bir kumaş kullandık. Ürün simli furuko kumaştır ama dökülen simlerden değildir. O yüzden içiniz rahat olsun. Şöyle bir elbiseyi önce göstermek istiyorum. Tek omuz gelmektedir. Burada bir yırtmaç detayımız var ve benim en sevdiğim yandan kuyruk detayımız burada bulunmaktadır. Ee, şurada bir fermuar detayımız var. Ürün small, medium, large bedenli. Bakın ama likralı bir üründür. Large beden kırk kırk iki arası giyen bayanlarıma uygundur. Fakat kalça bölgesi geniş olan bayanların bir beden büyük olanı tercih etmelerini öneriyorum ki yırtmaç açılma yapmasın. Bir de arka kısmını gösterelim size. Bunu isterseniz çıkartarak da şu kuyruğuyla pelerinini bu şekilde de kullanabilirsiniz. Fiyatımız yedi yüz seksen dokuz T L, ücretsiz kargo. Satın almanız için linkinizi bırakıyorum aşağıya.